Selamünaleyküm toprağım.
Buyurun.
Ben şu ilerideki evin bahçıvanıyım.
Ee?
Ya on dakikadır siyah bir araba buralarda dolanıp duruyor. Sanırım şoförü de alkollü. Beni de böyle biraz acılı, biraz türkücü görünce sonrası da bayağı bir gerginlik.
Ne diyorsun kardeşim?
Yani diyorum ki siyah minibüs diyorum. Biraz sonra gelecek diyorum.
Ee?
Ya şoförü alkollü. Ama bunları benden duymadın. Aldın mı mesajı?
Tamam aldım mesajı aldım.
He.
Hadi hadi.
He, siyah bir minibüs.
Minibüs.
Siyah, siyah.
Minibüs.
İşte bu.
Tamam aklımızda bulunsun. Rastlarsa kontrol ederiz. Şimdi müsaadenizle.
Ya işte bu. Şimdi Ekrem Bey Zülfikar şoför koltuğunda alkollü olarak yakalandığı zaman onun kabahatine bir tekme. Gel bakalım Kinyas. Hem benim şoförüm ol hem de bahçıvanım ol. Ve böylece daha rahat kötülük yapabilirim ya. <laughs> Kinyas sen bizim her şeyimizsin. Kinyas. Ne yapıyorum? <laughs> Yakalanacağım. <laughs>
Yavaş yavaş Ekrem.
Tamam gel sen.
Tamam yavaş.
Gel sen. Geliyor.
Zülfikar tut şunu.
Zülfikar geliyor.
Yavaş hayatım tutun, düşeceksin şimdi boğazı. Yavaş tamam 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 gel gel.
Gel gel. Ben kendime tutunurum sadece.
Tamam canım.
İşçi sınıfına tutunurum ve Zülfikar'a tutunurum.
Tamam. Heh, sıkı sıkı tut. Ay sosyeteye rezil olduk vallahi.
Ne var? Rezil olalım. Asıl onlar bize rezil oluyor. Onlar gülmesini bile bilmeyen insanlar. Oysa benim ezilen işçi kardeşlerim.
Ay başlatma şimdi ezilen işçi kardeşlerinden. Herkes bize bakıyor Ekrem.
Baksınlar ne var? Doğru dürüst Türkçe konuşmuyorlar Zülfikar. Orada olmalarının tek sebebi zengin olmaları. Onların yerinde bir minibüs şoförü olsa adam yerine koymazlardı.
Efendim birazcık böyle sosyal içerikli bir toplantı oldu galiba.
Ya.
Evet yoldaşım benim ha.
Aa, aslanım ne oluyor?
Ay ne bileyim ben ne oluyor. Demir çelik fabrikasında çalıştığı günler aklıma geldi herhalde.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleri.
Hayatım yürümeyi boş ver şimdi, arabamız var. Gel binip gidelim hadi.
Ben o emperyalist tuzaklara binmiyorum.
Efendim bakın bu seferlik benim. Ben sizi daha sonra Belgrad Ormanı'na götüreyim. Bol bol yürürüz.
Evet.
Belgrad Ormanı değil Zül, karlı kayın ormanında yürüyeceğim. Ayrıca bugüne kadar senin bana çok büyük emeğin geçti. Sıra bende.
Efendim alkol aldınız.
Alkol aldım. Mis gibi Türk rakısını değiştim, Türk sigarasını değiştim. Şimdi artık ben sana hizmet edeceğim. Arabayı ben kullanacağım.
Aa, ay, saçmalama Ekrem'cim, ben hayatta binmem arabaya.
Bin kadın.
Ya efendim estağfurullah buyurun binin. Siz arkada rahat rahat oturun polis falan.
Evet.
Çevirsinler. Benim milletvekillerinden ne eksiğim var? Hadi binin arabaya çabuk.
Ay yapma gözünü, yapma gözünü seveyim Ekrem'cim, ver şu çantamı, çantamı ver.
Binin arabaya, ben kullanıyorum. Ben kullanıyorum. Binin arabaya. Koş.
Sen de öne bin hava yastığı.
Ay Ekrem'cim yavaş, gözünü seveyim yavaş. Tamam anneciğim tamam, korkma ben buradayım canım.
Tamam tamam.
Ekrem Bey kaldırın.
Tamam Zülfikar yürü. Bana sarhoş muamelesi yapma.
<laughs> Estağfurullah efendim de biraz öyle gibisiniz ya.
Tamam olabilir ama ben bunu senin ağzından duymaktan hoşlanmıyorum.
Tamam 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 efendim.
Ay, neyse neyse geldik sayılır zaten.
Hoppa polis, Ekrem Bey polis ya.
Tamam tamam.
Hayırlı geceler.
İyi, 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 iyi geceler memur bey. Nasıl işler?
İşler iyi de sizler iyi değilsiniz galiba.
Hı, hı.
Yo aslında çok iyi bir insandır Ekrem Bey, ben kefilim. Arabayı da biz İngiltere'den sipariş edip getirttik. Normalde direksiyonu sağ taraftaydı. Ondan sonra biz direksiyonu sola aldırırken Ekrem Bey'i burada unutmuşuz ya.
Ay bir sus. E, memur bey e, bu çok konuşan e, geveze şişman adam bizim şoförümüz olur aslında.
Ee, ben prosedürü uyguluyorum. Madem şoförünüz var, arabayı o kullansaydı.
E, doğru duydun mu Ekrem sana diyor.
Ben geçeyim hemen.
Tabii. Ee, ehliyetiniz.
Ekrem Bey.
Ne istiyor canım? Çıkar nereye?
Benimkini verse.
Ee,
Nerede canım?
çıkıyoruz bir dakika. İşte.
Tamam tamam sinirlenme aşkım sen tamam.
İşte buyurun, buyurun.
Bu ehliyet yaklaşık e, bir altı ay bende kalacak.
Aa,
Ee, memur bey, benim milletvekili tanıdığım var.
var var.
Var var.
Güzel. Emin olun bunu düşünerek cezanızı yazacağım.
Oh.
Ee, siz direksiyona geçebilirsiniz.
Hadi değişin değişin yer değişin.
Şey yapalım tamam Ekrem Bey ben.
Hadi peki, hadi.
Hadi canım. Zülfikar yardım et yavaş. Yaptık onu. Aman aman Ekrem.
Bir dakika, bir dakika. Ya bu arabayı niye Ekrem Bey kullanıyor? Hii. Yoksa hava yastığı bir tuzak kurdu mu anladı mı? Hii, bakıyor. Vallahi gördü. Canım görürse görsün. <laughs> Ne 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 ne.
Ah canım benim, canım canım. E tabii çatlıyor adamın başı. Ay, sarhoşken nasıl saçmaladı anlatamam. <laughs> Canım benim canım. <laughs>
Yanaklar al oğlum maşallah maşallah. <laughs>
Canım benim, iyi misin bir tanecim ha?
İyiyim iyiyim. Yalnız müthiş başım ağrıyor. Kusura bakmayın, sizin de başınızı ağrıttık. Ehliyeti de kaptırdık bu arada.
Ay ya ya hay Allah. Ay, pardon canım, pardon.
Ya bu polisler böyle müdür bey. Düzen bozulmuş düzen. Bunların doldurmaları gereken bir koçan var. Bunlar da onu bitirene kadar herkese ceza yazıyorlar. Al sana da al sana da.
Kinyas, aslında doğru yapıyorlar. Ne işim var alkollü alkollü direksiyonun başında? Az bile yaptılar bana vallahi.
Ya.
Ya bir de o var. Ben onların yerinde olsam size çok daha ağır bir ceza keserdim Ekrem Bey. Yani siz de neden alkolü geçiyorsunuz direksiyonun başına? Ben şimdi size ne diyeyim müdür bey ya? İşte benim delirdiğim yerde burası. Değil mi aslanım?
Ya ya e, doğru söylüyor yani. Kinyas doğru söylüyor Ekrem'cim.
Ya yanlış anlamayın Allah aşkına ama ben sizin yerinizde olsam bu hava yastığını direkt kovarım. Ya size niye izin veriyor? Size niye izin veriyor? Ben yanınızda adam olsun diye bunu yanınızda götürttüm ama bu adam değilmiş. Bundan sonra sizi asla yalnız bırakmam. Kovun gitsin bunu. Git lan!
Kinyas, asıl şimdi Zülfikar'a daha fazla ihtiyacımız var.
E, e, doğru söylüyorsun hayatım. Şimdi lazım tabii. Aman canım, ehliyete falan ne gerek var? Zülfikar burada nasıl olsa han han kullansın arabayı işte.
İhtiyacımız var derken müdür bey deyim anlamıyla değil mi? Hani sakla zamanı gelir zamanı gibi yani. <laughs>
Kinyas, Zülfikar bütün gece bizim yanımızdaydı.
Efendim zaten nasıl bırakırdım sizi? Bir de alkollüydünüz.
Sana mı soracak lan? Yumuduk. Sen benim müdürüme alkolik mi demek istiyorsun? Hey!
Ay.
Önce beni dövmen lazım. Ben müdürüme alkolik dedirtmem. Vur lan bana. Vur lan. Vur lan. Vur.
Çoban çok pis dalacağım ha.
Ay yeter ama çocuklar. Aa, gidin yatın hadi, saat kaç oldu bakayım. Hırlaşmayın aranızda hadi.
Doğru. Hadi sen de git yat Zülfikar erkenden. Ben de bir duş alıp yatacağım. Yarın sabah erken çıkacağız.
Emredersiniz efendim.
Allah Allah ya. Ben uyandırırım seni sabah. Şimdi uyanamaz kendisi bu.
Ulan bir dalacağım çok.
Evet Adana.
Hadi hadi hadi. Ay çatladı kocamın kafası. Hadi gel masaj yapayım canım sana. Çıkın dışarı, çık çık. Ah canım canım.
Geçmiş olsun. Geçecek bunlar.
Canım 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 canım.